E, Jineolojî Atölyeleri kurulduğundan bu yana e, uzun bir dönemdir e, kadınlarla yan yana gelen, e, ortak e, değerler üreten, e, bu değerleri e, anlamlandırmaları e, kadın bakış açısıyla, bilinciyle şekillendirmeye çalışan bir noktada duruyor. İstanbul'da çeşitli bölgelerde, yerlerde gerçekleştirdiğimiz, kadınlarla yan yana geldiğimiz atölyelerde belli baş, konu başlıkları oluyor. Tabii bu yine atölyenin ihtiyacına o göre özgünleşebiliyor. Ama genelde hiç şaşmayan başlıklardan biri kadının ya da insanın dünyayı anlamlandırma serüvenindeki en önemli başlık olan, anlamlandırma yöntemi olan mitoloji başlığı. E, mitoloji, yani söylenceler aslında insanın e, yaşama dair e, bakış açısında, yaşamı örgütlemesinde, e, düşünce sisteminde, inanç biçiminde çok önemli e, şeyler anlatıyor bize bir yandan. O yüzden jineolojinin temel e, konularından biri e, biraz da e, toplumu, yaşamı anlamlandırmada e, ilk düşünce yöntemlerinden biri olan mitolojiye bakmak. E, orada e, kadın hakikati neydi, toplumun hakikati neydi ve bu hakikat özellikle mitolojinin erkekleştirilmesiyle ne, neye çevrildi ve hakikat nasıl çarpıtıldı ya da içi nasıl boşaltıldı, bunu ele alarak başlıyoruz. Cinsel politika yine çok önemli bir başlık. Cinsel politikanın dünden bugüne nasıl örgütlendiği, erkeğin lehine, kadının aleyhine nasıl kurgulandığı, kadın bedeni üzerinden nasıl şekillendiği, düşünce üzerinden. Bu, bu anlamda cinsel politika da önemli bir başlık. Öncelikle yani jineoloji her yaştan, her kesimden, her toplumsal statüden kadının e, çok odak ve odak noktası ve dikkat e, çekiyor. E, bunun belki hani biz atölyelerde de çok e, yoğun olarak şeyi görüyoruz. Yani atölyeye bir kere katılan bir arkadaşın gerçekten kendini atölye içerisindeki o kurulan bağda, kadınlar arasındaki dayanışma ilişkisinde çok kendini bulduğunu e, ve yani hakikaten orada hissettiğini, kendini hissettiğini ve e, temel tartışma başlıklarıyla da o kurulan ilişkiyle de e, kendini bulma serüvenine başladığını, bir yolculuk aynı zamanda, yani kadının kendini, kendi hakikatini keşfetme, bulma, kendiyle toplum arasında kaybedilen o şeyi, e, görünmezleştirilen o bağı onarma, belki kendisiyle annesi arasında, kendisiyle herhangi bir kadın arasında o koparılan bağı, düşmanlaştırılan, ikili, ikili hale getirilen o ilişki biçimini de onarma hali gelişiyor. Her kadının kendi kendiyle olan bağını, kendine olan yolculuğu, kendini anlama, keşfetme sürecine dönük en büyük adımlardan biri oluyor. Bu hepimiz için geçerliydi. O yüzden hani bizim Bütün kadınlara çağrımız jineolojiyle, kadın bakış açısıyla, kadının yaşama kadına, kadının baktığı yerden, perspektifinden bakan yaklaşımla bütünleşmek, onunla buluşmak eminim ki çok nefes alı, aldırıcı bir yerde olacak. İnsan, yani çok klasik, hani bizim de söylediğimiz sözlerden biri, insan eliyle inşa edilenin insan eliyle tekrar yıkılabileceğini ve yeni olanın, insana ait olanın, insanca olanın yine insanın eliyle, özellikle kadının eliyle var olabileceğini, inşa edilebileceğini düşünüyoruz.
Roja me xweş diçe rastî, hanê rojê wiha tim nava dayikan da çêken xweş dibe. Hanê dayik her zaman mal danin, binê hanê ne bileyim nexweşiyê de devrast bi zarokê danê psîkolojiya tunebînê da madî manevî her tişt ser milê jinê ye ji ber wî yani etkinlikê wiha çêbe jinê re zehf baş e, xweş e. Tabii ki bila devam bike, yani hani em dixwazîn tiştê wiha hebin, carnan pîknîk, carnan hanê gezmax, carnan hanê kê diçin ser wateyê xwe ê berî çîrokan cem hev bêjin, dîwanan bikin, stranan bêjin, yani hanê ji xwe re dayik tev rûynin. Tiştê wisa xweş dibin, em dixwazîn çêbin.
Atölye niha ser jinê wiha tên ba hev, cem hev, wiha etkinlikê wiha çêbin. Jiyana atölyan jiyana jinê, jin dema bêne cem, hem dema fikrê xwe bîne ba hev. Jiyana jinê de zilam tim serî dikêşe. Serî dikêşe. Em bêjin dayikê çiqa bêje ez ser bi xwe me, ama dema riyekî dante pîşiya xwe, dema wî riyê biçe, ama dema kêfa zilam neyê, wî riyê qut dike. Ji xwe aborî Türkiye'de hediye wisa bûye, ji xwe mirov nikare bînte ziman jî. E, tevahî jin belkî nav çar duwarê de tenê heps nîne, yani dewletê de hepse, jiyana zilamê de hepse, yani her alanê jiyanê de dayik Binçav danin yani.
Şimdi şöyle değerlendirmek lazım. Günümüz kapitalist sisteminde dayatılan bireysellik ve yalnızlık ve kadına dayatılan e, tüketme ve eğlence ve varoluş anlayışının tam da bugün burada somut açığa çıkan şey e, bu eğitimle, jineolojiyle kadın bilincinin ortaya çıkarılmasıyla yok sayılması. Bunun en basit örneği de bugün burada yaşanan şeydir. Yani kadın doğanın ve toprağın e, bir özü, bir parçası olduğunu, işte bir mendil parçasıyla dayanışma içerisinde bir mendil kaçırma yarışı ya da yine doğadan temin edilen beş tane taşla kadınların bir araya gelip hem paylaşmak hem de birlikte üretip e, eğlenme ve komünel yaşamı kapitalizmin dayatmış olduğu tüketme ve eğlence mantığının dışına çıktığının en büyük göstergesi. Bu da tabii ki jineoloji atölyeleriyle ve kadın bilinciyle açığa çıkan e, somut ve net reel gerçekliğimizdir. Yani yalnızlaştırılan ve bireyselleştirilen e, bugünkü günümüzde e, kadınların bir arada olması e, dolayısıyla kadınlara bu anlamda güç katıyordur. Yani erkek ve eril bir sistemde ötekileştirilen ve Nazım Hikmet'in deyimiyle soframızda yeri öküzümüzden sonra gelen kadınlarımız deyiminin tam da biz e, sizlerle eşitiz ve eşit bir dünyada yaşıyoruzun tüm kadınlara vermiş olduğu güçle bir araya gelmek, dayanışmayı, dayanışma çoğalmayı, çoğalma sahiplenmeyi, sahiplenme de kadın devrimini getirecektir diye düşünüyorum.